Arama sonuçlarını sıralama. Merhaba, MyBidfood deneyiminizi geliştirmek için ekibimiz tarafından hazırlanan eğitim videolarımızın bir yenisine hoş geldiniz. Bu videoda size arama sonuçlarınızı sıralama tercihini ve görünümü değiştirerek nasıl görüntüleyebileceğinizi göstereceğiz. Bu örneğimizde patates için bir arama yaptık ve aramamız sonucunda elde ettiğimiz görünüm şimdilik bu şekilde. Arama sonuçlarımızın üst kısmında göre sırala diye aşağı doğru açılan menü göreceksiniz. Bu menüden arama sonuçlarınızı tercih edilen ürün, marka, paket ölçüsü, eğer önceden aldığınız ürünler varsa geçmiş miktar ve fiyata göre sıralayabilirsiniz. Ben fiyatı seçeceğim ve sonrasında ikinci butona basarak en yüksekten düşüğe şeklinde sıralayacağım. Sıralamayı istediğim şekilde yaptığıma göre şimdi görünümü değiştirebilirim. İlk seçenek şu anda bakmakta olduğumuz yoğun görünüm. Ortadaki seçenek ürün birimini ve stok miktarını açıkça görebileceğiniz liste görünümü ve son olarak eğer fotoğrafları daha büyük ve net olarak görmek isterseniz tablo görünümü seçeneği var. Böylece sizin için büyüttüğümüz resimlerden en iyi tercihleri yapabilirsiniz. Umarız bu video size MyBidfood internet sitesindeki deneyiminizi hızlandıracak ipuçları vermiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve bu serideki diğer videoları da izlemenizi tavsiye ederiz.